Üçüncü ders. Tanrı'nın sözüyle korkuyu yenen Yeşu. Lider olmak kolay bir iş değildir. Özellikle Musa gibi büyük bir liderin ardından İsrail halkını yönetmek zorunda olmak, Yeşu için büyük bir korku kaynağı olabilirdi. Ancak Yeşu, Tanrı'nın verdiği sözlerle korkusunu yenip büyük bir lider olmayı başardı. Yeşu birinci bölüm altıncı ayetten dokuzuncu ayete kadar bakalım. Güçlü ve yürekli ol. Çünkü halkı atalarına vereceğime ant içtiğim ülkeyi miras almaya sen götüreceksin. Yeter ki güçlü ve yürekli ol. Kulum Musa'nın sana buyurduğu kutsal yasanın tümünü yerine getirmeye dikkat et. Gittiğin her yerde başarılı olmak için bu yasadan ayrılma. Sağa sola sapma. Yasa kitabında yazılanları dilinden düşürme. Tümünü özenle yerine getirmek için gece gündüz onu düşün. O zaman başarılı olacak ve amacına ulaşacaksın. Sana güçlü ve yürekli ol demedim mi? Korkma, yılma. Çünkü Tanrı Rab gideceğin her yerde seninle birlikte olacak. Bugün Yeşu'nun çağrısını inceleyerek Tanrı'nın sözlerinin korkularımızı nasıl yenip onun istediği liderler olmamızı sağladığını öğrenmek istiyoruz. Bunun için birinci olarak Yeşu korkuyu hissetti. Ona bakalım. Musa, İsrail'i Mısır'dan çıkaran, mucizeler gerçekleştiren ve Tanrı ile doğrudan konuşan bir liderdi. Onun ölümünden sonra Yeşu, halkı vaat edilen topraklara götürme sorumluluğunu üstlendi. İsrail halkının asi tutumu ve Kenan'daki güçlü düşmanlar karşısında Yeşu'nun korku hissetmesi doğaldı. Yeni bir işte takım lideri olarak adanmış birini düşünün. Yetersiz tecrübeye sahip olan bu kişi, ondan önceki liderin büyük başarılarından dolayı baskı altında hissedebilir. Ancak bu rolü kabul edip takım arkadaşlarıyla birlikte öğrenip büyüyerek başarılı olabilir. Yeşu da korkularına rağmen Tanrı'ya güvendi. Yeni sorumluluklar ve zorluklarla karşılaştığımızda korku hissetmemiz normaldir. Ancak Tanrı yalnız olmadığımızı ve O'nun bizimle birlikte olduğunu hatırlatır.
İkinci olarak baktığımızda Tanrı Yeşu'ya sözlerini verdi. Buna bakalım. Nereye gidersen git, Tanrın Rab seninle olacak. Yeşu birinci bölüm dokuzuncu ayette bunu görüyoruz. Tanrı Yeşu'nun yalnız savaşmaması için yanında olacağını vaat etti. Güçlü ve yürekli ol. O zaman başarılı olacaksın. Yeşu birinci bölüm yedinci ayette bunu görüyoruz. Tanrı'nın sözlerine itaat eden Yeşu'nun yolu açık olacaktı. Bu yasa kitabı ağzından düşmesin. Gece gündüz üzerinde düşün. Yeşu birinci bölüm sekizinci ayette bu sözleri görüyoruz. Tanrı'nın sözleri üzerinde düşünmek ve onlara uymak başarının anahtarıydı. Bir çiftçi tarlasına tohum ekmeden önce bu tohumların büyüyüp büyüyemeyeceğinden emin değildi. Ancak bir tarım uzmanı bu tohumlar iyi toprakta mutlaka büyür dediğinde çiftçi buna güvenerek tohumları ekti ve bol bir hasat elde etti. Yeşu da Tanrı'nın sözlerine güvenerek hareket etti ve büyük zaferler kazandı. Tanrı'nın sözü hayatımızın tüm zorluklarına dair vaatler ve rehberlik içerir. Onun sözlerini düşünmek ve uygulamak, korkularımıza yenip başarıya ulaşmamızı sağlar. Ve üçüncü olarak da baktığımızda Yeşu Tanrı'nın sözlerine itaat ederek hareket etti. Bunu görüyoruz. Tanrı Yeşu'ya sadece inan demedi. Onun Tanrı'nın sözlerini düşünmesi ve uygulaması gerektiğini söyledi. Bunu Yeşu birinci bölüm sekizinci ayette görebiliriz. Yeşu bu sözleri duymakla kalmadı, onlara göre hareket etti. Bir maraton koşucusu düşünelim. Bir uzman ona bir antrenman planı sundu ancak başlangıçta bu plana uymadı. Yarış günü yaklaşınca planı uygulamaya başladı ve yarışı başarıyla tamamladı. Yeşu da Tanrı'nın sözlerini uyguladığı için başarılı oldu. İmanımız davranışlarımızda görünmelidir. Tanrı'nın sözlerini okuyup düşünerek onları hayatımızda uygulamalıyız. Bu şekilde korkularımızı yenip Tanrı'nın amaçlarını gerçekleştirebiliriz.
Yeşu, Musa'nın ardından bir lider olarak büyük bir çağrıyla karşılaştı. Ancak Tanrı'nın sözleri sayesinde korkularını yenip Tanrı'nın lideri olmayı başardı. Tanrı'nın vaatleri, onun birliği ve sözleri Yeşu'yu güçlü ve cesur bir lider yaptı. Tanrı bizimle birlikte ve onun sözlerine uyduğumuzda bizi başarılı kılacaktır. Tanrı'nın sözü korkularımızı yenmek ve hayatımıza yön vermek için gerekli bilgeliği sağlar. İman davranışlarla kanıtlanır. Tanrı'nın sözlerine göre yaşamaya özen gösterelim. Dua edelim. Tanrım, Yeşu gibi biz de korkularımızı yenmek için senin sözlerine güvenelim. Her yerde bizimle olduğunu bilerek senin sözlerine göre cesurca ve itaatle yürüyelim. Yaşamlarımızı yönlendiren rehberin senin sözlerin olmasını diliyoruz. İsa Mesih'in adıyla dua ediyoruz. Amin.